Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tavuk madalyası bonus kartını nasıl ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce açıklama ve yorumlar kısmındaki Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord'umuz bayağı bir aktif. Hani oynayacak, rank kasacak arkadaşınız falan yoksa oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Biz klan üyeleri de orada oyuna gireceğimiz zaman yazıyoruz. Aktif olan oyuncularla oynuyoruz ara sıra arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu tavuk madalyası bonus kartının bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim arkadaşlar. Hatta envanterden buradan göstereyim. Bu artı 2'lik var, artı 1'lik var arkadaşlar. Artı 3'lükleri kullandığım için artı 3'lük yok. Bu artı 2'lik bonus kartları ne işe yarıyor? Artı 3'lük bonus kartları ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilmeyen için söyleyeyim. Her hafta 7 kere win aldığımız zaman ve o win aldığımız maçlarda arkadaşlar bu artı 2'lik, artı 1'lik veya artı 3'lük kartları kullandığımız zaman mesela bir win aldığımızda bir madalya veriyor değil mi? Artı 1'liği kullandığımızda bir artı 1 ekleyerek 2 madalya verecek. Yani 7 kere win aldığımız zaman 14 madalya olacak. Artı 1 basarsak, artı 2 basarsak 7 kere win aldığımızda 21 madalya verecek. Biz her hafta artı 3'lük basıyoruz. Şimdi diyeceksiniz bu artı 3'lüğü nereden buluyorsunuz? Videonun ilerleyen kısmında göstereceğim zaten. Biz her hafta artı 3'lük basarak ise 28 madalya kasıyoruz arkadaşlar. Hatta bakın 224 adet madalyam var şu an. Bunları da böyle her hafta her hafta biriktirerek yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Survivor Pass açan arkadaşlar zaten alıyordur. Buradan artı birlik, artı birlik, 3 tane artı birlik veriyor sanırım arkadaşlar. Evet, 3 artı birlik, 1 artı 2'lik ve 2 adet de artı 3'lük kazanabilirsiniz arkadaşlar. Survivor Pass açan arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz benim bütçem yok, işte param yok Survivor Pass açmaya falan filan bir şeyler diyeceksiniz arkadaşlar. Survivor Pass açmaya paranız yoksa arkadaşlar buradan başarımlara geliyorsunuz. Bakın ödül kısmına tıklıyorsunuz. Bakın sol altta ödül kısmı var. Bu ödül kısmından başarım puanları kasarak arkadaşlar bakın 1500 puan kastığınızda, dur hatta 1000 puan kastığınızda 5 adet artı 2'lik madalya bonus kartı veriyor. 1500 puan kastığınızda 5 adet artı 3 madalya bonus kartı veriyor arkadaşlar. Sonra burada zaten altında sandık falan filan, burada hani madalya bonusu başka alamayacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ben oyunu yeni indirdim veya bu madalya bonus kartlarının başarımlarını çoktan aldım. Yani senin gibi her hafta nasıl alacağız artı 3'leri diyeceksiniz arkadaşlar. Bizim yaptığımız yöntemi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada klan alımlarımız da hala devam etmektedir. 13. sıradayız şu an ama videoyu attıktan sonra Biz zaten yine 12. sırayı alırız. Hedefimiz ilk 10'da bitirmek arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşları da klanımıza bekleriz. Neden ilk 10'da bitirmek istiyorsunuz diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın buradan ödül kısmına tıkladığımız zaman sıralama 4 ve ilk 10'da bitiren kişilere arkadaşlar 20 tavuk madalyası veriyor. 11 ile 30 arasına ise 15 tavuk madalyası veriyor arkadaşlar. Bunu da sezon sonunda alacağız. Şimdi ise arkadaşlar benim her hafta her hafta kullandığım artı 3 kart şeyi taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan başarımlara geliyoruz arkadaşlar. Genele tıklıyoruz. Bakın en sağda genel var. Genele tıklıyoruz. Buradan hepimiz birim için diye bir görev ver. Bir klan oluştur veya bir klana katıl diyor arkadaşlar. Bir tane artı üçlük tavuk madalya bonus kartı veriyor. Şimdi diyeceksiniz ben artı üçlük bu bir klana katılma şeyine çoktan aldım falan filan bir şeyler yazacaksınız. Telefonunuz evinizde arkadaşlar bir telefon, tablet vesaire bir ek cihazınız varsa ona da New State indirin arkadaşlar. Ek bir hesap açın. Ana hesabınızın olduğu lobisine yeni açtığınız hesabı çekin ve ona bir yeni klana katıldıktan sonra arkadaşlar artı 3 madalya bonusunu kullanın. Biz her hafta klan oyuncularımızdan 3 kişi çekip yani 2 kişi çekip benim dışımda bir de yeni açılmış hesapla arkadaşlar her hafta 7 kere win alarak 28 madalyayı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Bu videoyu çok hani sonradan izleyen arkadaşlar hani klan dükkanı falan gelirse veya BP Store'a bu tarz tavuk madalya bonus kartı gelirse arkadaşlar oradan da alabilir. Ama ben bu videonun çekildiği tarihe göre tavuk madalyası bonus kartlarını nasıl alabileceğinizi gösterdim. Videom hoşunuza gittiyse like veya yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalımda bu tarz bilgilendirici videoların devamı için bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.